Bir Miroslavic kupası gelecek gibi geliyor Türkiye'ye. Geçen seneden sonra Beşiktaş'tan sonra.
Beşiktaş'tan sonra. Yani arka arkaya kupalarda bir finaller gelmeye başladı. Efes dün kazandı. Ondan da hemen bahsedelim. Son bir dakikamız.
Söyleyelim hemen.
Bu arada NBA'yi de hemen arkasına ekleyelim.
89-86 Brest Basket'i aslında beklenmedik bir şekilde zor bir şekilde mağlup edebildi sonuncu takımı. Caja Laboral'e 87-67 Fenerbahçe yine mağlup oldu, onu söyleyelim.
Ne oldu?
Bugün de Beşiktaş'ın Faik abi aklıma geliyor benim hep. Devam ettikçe maçlar Barcelona ile 21.45'te deplasmanda karşılaşacak.
Seslerini CNN Türk Radyo'dan dinleyin. Türkiye ve dünyadan spor olaylarındaki son dakika haberleri, dünyadan futbol, basketbol, voleybol ve motor sporları, özel röportajlar, uzman görüşleri, spordaki tüm gelişmeleri 92.5 CNN Türk Radyo'dan dinleyin.
Hızlı hareket ettiriyorsun ya.
HSBC Ekonomi Bülteni'ni sunar.
İMKB.